Sıradaki hikayemiz Hazreti Salih Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı. Ad kavmi helak olunca onlardan geriye kalan Müslümanlardan yeni bir nesil çoğaldı. Semud adını alan bu kavmin bir zaman sonra sayıları arttıkça yeni bir vatan edinmek üzere Hicaz ile Şam arasında bulunan Vadil Kura'ya yerleştiler. Ne yazık ki bu kavimde atalarının düştüğü hataya düşmüş, gerçek yaratıcıyı unutup yine tahtadan ve taşlardan yonttukları putlara tapmaya başlamışlardı. Cahilce bir anlayışla inandıkları ve kulluk yaptıkları yaratıcıyı karşılarında görmek istemiş ve bu fikirle karşısına geçip ibadet edebilecekleri heykeller yapmışlardı. Hazreti Salih, Semud kavminin ileri gelenlerindendi. Kavmi onu çok sevdi, yolunu şaşıran halkına peygamberlik olarak gönderildi. Allah-u Teala bu hususu şöyle ifade ediyordu. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i elçi olarak gönderdik. Ey benim halkım dedi. Yalnız Allah'a ibadet edin. Çünkü sizin ondan başka ilahınız yoktur. Sizi topraktan yetiştirip yaratan, sizi orada yaşatan O'dur. O halde ondan mağfiretini dileyin. Yine ona dönün, tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakın ve onların tövbe ve dualarını kabul edendir. Ey Salih dediler, sen şimdiye kadar ümit bağladığımız bir kişi idin. Şimdi ne oldu sana? Ne diye bizi atalarımızın taptığı tanrılara tapmaktan vazgeçirmek istiyorsun? Doğrusu senin çağırdığın bu fikrin doğruluğundan şüphe içindeyiz, kuşkulanıyoruz. Salih, ey benim halkım dedi. Şimdi söyleyin bakalım, şayet ben Rabbimden gelen kesin bir delile dayanıyorsam ve o bana tarafından bir nübüvvet lütfetmişse, peki bu durumda ben kalkıp Allah'a isyan edersem onun cezasından kim beni kurtarabilir? Sizin bana hiçbir faydanız olamaz. Olsa olsa ziyanımı arttırırsınız. Zira bu uyarılar Semud halkının hiç de hoşuna gitmemişti. Hazreti Salih çok sevdikleri bir insan olduğu halde onlara hak ve hakikati anlatmaya başlayınca yeni durum halkın işine gelmemişti. Her kavmin peygamberine yaptığı gibi onlar da bu mübarek insandan bir kısım şeyler istiyorlardı.
Hazreti Salih onlara şöyle dedi: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz burada güven içinde kendi rahatınıza bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin, salkımları sarkmış hurmalar arasında bir de dağlardan keyifli keyifli evler oyuyorsunuz. Gelin, Allah'tan korkun da bana itaat edin. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik, düzenlik vermeyen bozguncuların emrine uymayın. Kavminden bazıları ona, sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bize bir ayet getir dediler. Bu ayetlerden de anlaşıldığı üzere Semud kavmine çok büyük mükafatlar verilmişti. Onlar ise buna karşılık yaratıcıyı unutup putlara tapıyor ve içlerinden seçkin bir insanın peygamberliğini kabul etmiyorlardı. Hazreti Salih'in yaşadığı hayat peygamberane olmasına rağmen onlar inanmamak için delil üstüne delil istiyorlardı. Allah bir peygamber gönderdi de ona davasını ispat edecek bir mucize vermez miydi? Hazreti Salih kavmini uyarıp çok mücadele etti ve kavmine şöyle dedi: Ey benim kavmim! İyilik dururken niçin kötülüğe koşuyorsunuz? Ne olur Allah'a istiğfar ediniz. Belki rahmetine ulaşırdınız. Onlar senin ve beraberindeki yüzünden uğursuzluğa uğradık deyince Hazreti Salih, size çöken uğursuzluğun sebebi Allah katında yazılıdır. Belki siz imtihana çekilen bir kavimsinizdir dedi. Allah'ın vermiş olduğu sayısız nimetler karşısında şükredecekleri yerde şımaran Semud kavminin içinden halka zarar verecek insanlar türemeye başlamıştı. İnsanları manevi yönden tatmin olmayan bu halkın başına çeşitli sosyal hastalıklar musallat oluyordu. Yaşadıkları şehirde dokuz çete vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyor, iyilik tarafına hiç yanaşmıyorlardı. Bu çeteleri Hazreti Salih Aleyhisselam'a ve ailesine musallat etmek isteyen halk, onlarla bu mübarek insanlara zarar verecekleri için anlaşmışlardı. Aralarında yeminleşerek birbirlerine şöyle dediler: Gece ona ve ailesine baskın yapalım. Sonra da biz o ailenin yok edilişi sırasında orada değildik. İnanın ki doğru söylüyoruz diyelim. Her türlü hileyi ve aldatmayı meşru bilen inanmayanlar fikirle mücadele yerine bozgunluğa başvuruyorlardı. Tek dertleri Hazreti Salih Aleyhisselam'ın davasını ortadan kaldırmaktı. Bir gün toplanan halk kendi aralarında Hazreti Salih'in yapamayacakları bir mucize isteyecekler ve o bu mucizeyi gerçekleştiremezse onu yalancılıkla suçlayacaklardı. Hazreti Salih onlara mucize olarak ne istiyorsunuz dedi. Onlar da şöyle cevap verdi. Şu kaya yarılsın ve içerisinden bir tane dişi deve çıksın. Ağzında da bir tutam yeşil ot bulunsun. Bu deve görünüşte bizim develerimizden farklı olmasın. Bir gün suya gelsin ve kuyudaki bütün suyu içsin ve bizim develerimize su kalmasın. Bizim develerimiz de ertesi gün suya gelsin. Bunun yanında suya geldiği gün kavmimizin bütün develeri kadar süt versin. Kendilerine göre çok büyük şeyler istiyorlardı. Düşüncelerine göre Hazreti Salih onların bu abartılı isteklerini yerine getiremeyecekti ve onlar da zaferi kazanmış gibi sevineceklerdi. Nitekim şunu bilmiyorlardı ki bunları yapacak ve yaratacak olan kainatın sahibi Yüce Allah'tı. Her şeyi yoktan var eden Cenab-ı Allah için bunlar asla zor değildi. Fakat Semud kavmi meseleyi kendi bakış açılarına göre değerlendiriyordu. Kayadan dişi bir deve çıkarmayı istemeleri ise kibir ve gururlarının bir sonucuydu. Kayaları oyarak evler yapmaları, dağ ve bahçelere sahip olmaları onları şımartmıştı. Bir nevi bunları biz yaptık, başka güç bunları yapamaz diyorlardı. Zaman zaman yolunu şaşıran toplumlarda bazı imkanlara sahip olunması onları azgınlığa ve sapkınlığa iteliyordu. Semud kavmindeki anlayış da buydu. Hazreti Salih kavminin isteği karşısında yaratıcısına güveniyordu. Kendisiyle beraber çok az iman eden insan vardı. Onlarla beraber Cenab-ı Hakk'a ellerini açarak dua ettiler. Bütün halk oradaydı. Herkes seyre gelmişti. Hazreti Salih dua ediyordu. İnananlar amin diyorlardı. Herkes heyecan içerisindeydi. İnananlar davalarını ispatı için, kafirler ise batıl davalarında haklı olduklarını göstermek için bekliyorlardı.
Eğer bu istekleri olmazsa Hazreti Salih'e ve inananlara yapacakları kötülüğün planlarını bile yapmışlardı. Ancak Yüce Allah peygamberini yalnız bırakmayacaktı. İstedikleri mucize gerçekleşiyordu. Kaya yarıldı ve ağzında bir tutam otla beraber dişi bir deve salına salına orada bulunanların önünden geçerek Hazreti Salih'in yanına geldi. Fakat bu manzara karşısında küçük dillerini yutan bu azgın ve sapkın kavim Hazreti Salih'e ve getirdiklerine inanmak yerine ondan yüz çevirdiler. İnanan insanlar ise Allahu Teala'ya karşı daha fazla minnet ve şükür duyuyor, peygamberlerine inanmanın engin coşkularını yaşıyorlardı. Bu hadise inananların imanlarını arttırdığı gibi kafirlerin küfrünü de arttırmıştı. Gururlarını bir bırakabilseler Rabbimizin sayısız mucizeleri gözlerinin önünde onları yüce kudrete davet ediyordu ama anlayıp ibret alanlar için. Hazreti Salih Semud halkına dönerek şöyle dedi: Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın devesi. Bırakın onu Allah'ın mülkünde yayılsın, yesin, içsin. Sakın kötü bir maksatla ona el sürmeyin. Yoksa çok geçmez sizi bir azap kıstırıverir. Hazreti Salih halkının bu dişi deveye bir zarar vereceklerini tahmin ettiği için onları uyarmıştı. Çünkü bu deveye ilişmeleri onların sonunu hazırlayabilirdi. Onlara tekrar dedi ki: Ey kavmim! Yalnız Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil geldi. İşte şu, Allah'ın devesi size bir mucizedir. Bırakın onu. Allah'ın diyarında otlasın. Sakın ona bir kötülük etmeyin. Yoksa sizi acı veren bir azap yakalayıverir. Salih aleyhisselam kavminin hidayete ermesini istiyordu. Bunun için de bütün peygamberlerin yaptığı gibi canla başla mücadele veriyordu. Ancak gerçekleşen mucize halkını sadece eğlendirmişti sanki. Bir tek fert gelip de bu mucize Allah'ın kudretidir, bizler bu güç karşısında aciz birer varlığız demeye yanaşmadı. Hatta inananlarla alay eder sözler sarf ettiler. Siz Salih'in gerçekten Rabbi tarafından gönderildiğini biliyor musunuz? Dediler. Onlar da evet, doğrusu biz onunla gönderilene inananlarız diye cevap verdiler. Kibirlenenler ise biz sizin iman ettiğiniz şeye inkar ediyoruz demeye devam ettiler.
Kendi akıllarınca inanan bir avuç insanı da hakikatin aydınlık ikliminden ayırmak için psikolojik baskı yapıyorlardı. Mucize deve halkın yanından ayrılıp kuyunun başına gitti. Onların istedikleri gibi kuyudaki bütün suyu içti. Daha sonra sıra deveyi sağmaya geldi. Deve sağılırken de masumane bir sağa bir sola bakıyordu. Uysal bir hayvan, munis bir deveydi. Etrafında bulunan bütün develerin sütü kadar sütü vermişti. Civardaki develer gelince bir kenara çekilip onların suyundan içmezdi. Ne var ki imana kapalı gönüller Allah'ın bu ayetini de anlayamamışlardı. Kafirler Hazreti Salih'ten bir mucize istemiş ve o mucize gerçekleşmişti. Yapacakları şey teslim olup iman etmeleriydi. Ne yazık ki bunu yapamamışlardı. İmanın lezzetini tadamamışlardı. Zira bütün bunlar bahaneydi. Onlara göre Hazreti Salih ve inananlar bu memleketten sürülmeliydiler. Kendi aralarında yani biz dediler, içimizden bir adamın peşinden mi gideceğiz? Böyle yaparsak doğrusu sapıtmış ve çıldırmış oluruz. Ne o? Yani bu kitap içimizden bula bula onu mu buldu? O mu buna layık görülmüş? Hiç de öyle değil. Bilakis o yalancının, küstahın tekidir. Hazreti Salih halkı deveye dokunmamaları için sıkı sıkıya tembih etmişti. Ancak kendi halinde otlayan ve süt veren deveyi ortadan kaldırmaya niyetli olan şehrin dokuz çetesi harekete geçti. İçlerinde elebaşı durumunda bulunanı bu deveyi ortadan kaldırmamız lazım dediler. Oysa ki bu devenin onlara zararı neydi? Orada bulunan develer kadar süt veren bir hayvandı. Masumdu. Üstelik bir mucize eseriydi. Nihayet otlağında masumane otlayan bu mübarek deveyi ok yağmuruna tuttular. Semud halkının birçoğu oradaydı. Nasıl ki kaya yarılıp devenin kayanın içerisinden çıkarken hayretle izlemişlerse olanları yine öyle izliyorlardı. Bilmiyorlardı ki böyle yapmaları kendi sonlarını hazırlayacaktı. Hazreti Salih aleyhisselam durumu haber alır almaz devenin otladığı yere koştu. Fakat mübarek hayvan bacakları kesilmiş olarak yere çöktürülmüştü. Kur'an-ı Kerim bu hususu şöyle ifade ediyor. Azgınlığı yüzünden Semud milleti Resullerinin bildikleri gerçekleri yalan saydı. Bir ara onların en azılı olanları öne atıldığında bu yalanlamaları iyice şiddetlendi.
Elçileri ise kendilerine mucize olarak verilen Allah'ın devesini ve onun su içme sırasını gözetin, ona dokunmayın dedi. Fakat onlar o peygamberi yalancı sayıp deveyi kestiler. Masum hayvanı öldüren zalim çete ve onların yaptıklarına taraftar olanların içlerine kurt düşmeye başlamıştı. Niçin bu mübarek hayvanı öldürmüşlerdi? Ellerine ne geçecekti? Neden düşünmeden hareket etmişlerdi? Gerçekten Hazreti Salih'in haber verdiği gibi şiddetli bir azaba maruz mu kalacaklardı? Nitekim onların kurtuluşu için gelen bir peygamberi ortadan kaldırmaya niyet etmişlerdi ki yüce yaratıcı buna fırsat vermedi. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Fakat halk o deveyi tepeleyince Salih onlara, yurdunuzda üç günlük bir ömrünüz kaldı. Sonra helak olacaksınız. İşte hilafi olmayan kesin söz dedi. Azap emrimiz gelince tarafımızdan bir lütuf olarak Salih'i ve beraberindeki müminleri azaptan ve o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz ki senin Rabbin çok kuvvetlidir. Mutlaka galiptir. Zulmedenleri ise o korkunç ses tutuverdi ve diyarlarında çöke kaldılar. Sanki hiç orada yaşamamış gibi oldular. Ortadan silindiler. Evet, inkar etti Rabbini Semud milleti. Evet, işte onun için yok olup gitti Semud milleti. Beklenen azap gelmiş, kafirleri yerle bir etmişti. Öyle bir gürültüyle uyanmışlardı ki o gürültü onları öldürüyordu. Hazreti Salih gördüğü müthiş manzara karşısında yüzünü üzüntü ile örtmeye çevirip şöyle dedi. Ey kavmim! Ant olsun ki ben size Rabbimin buyruklarını tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Hazreti Salih kavminin akıbetini görünce çok üzülmüştü. Allah'ın vaadi haktı. Dehşetli azaptan kurtarılan Müslümanlarla bir hayat sürdüren Hazreti Salih aleyhisselam Allah'a hamd etti. Rabbim ondan razı olsun. Amin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki peygamber hayatında görüşmek üzere.